AK Parti'den C H P'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'ye Milletvekili Mehmet Demir cevap verdi. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. AK Parti Kütahya Milletvekili Mehmet Demir, C H P'li Kütahya Belediyesi'nin fazla personel ve bütçe açığı gerekçesini bahane ederek işçi çıkarttığını, çıkartılanların yerine ve bundan sonra da çıkartılacak işçilerin yerine yeni alımın yapılmasının yanlış olduğunu ifade etti. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin personel fazlalığı gerekçe göstererek personel fazlalığı bahanesiyle işten çıkarmak yerine işçiyi personel eksikliği olan yerlerde çalışmasını sağlaması gerekiyor. İşçinin ekmeğiyle oynayan başkan olarak anılmamalı diyen AK Parti Kütahya Milletvekili Mehmet Demir, personel fazlalığı ve bütçe açığı gerekçesini bahane ederek çıkartılan ve bundan sonra da çıkartılacak olan işçilerin yerine yeni alımın yapılmasının yanlış olduğunu vurguladı. AK Parti Kütahya Milletvekili Mehmet Demir yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Tabii şimdi personel alımları ile ilgili konuda da e, normalde çıkartılan e, öncelikle yirmi, on bir kişi, arkasından yirmi üç kişilik bir personel işten çıkartması söz konusu oldu. Burada kimin ne siyasi görüşte olduğunun hiçbir önemi yok. Ortak payda Kütahya. Bu insanlar Kütahya'nın insanları. E, tabii bu yirmi üç kişinin dışında da daha personel çıkartılması ile ilgili bir çalışmanın olduğu söylendi. E, ama önümüzdeki süreçte bu çıkartılan personelin yerine yeniden bir personel alımı gerçekleştiğinde bu sefer söylenenlerin samimiyeti ortadan kalkıyor. Yani yeni bir personel alımı gerçekleşirse o zaman bu insanlar niye çıktı sorusunun cevabı e, havada kalır ki e, açık ve net söyleyeyim, bu hem siyaseten hem de e, belediyenin kendi e, pozisyonu itibariyle sıkıntılı bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da Kütahya Belediye Başkanı e, Eyüp Kahveci'nin mutlaka gereğini yapacağını tahmin ediyorum. İşte siyaseten bir çıkış yapılması kadar kötü bir şey yok. Sonuçta o insanların orada işi devam ediyor olmaları, o işlerinde çalışıyor olmaları e, o hakkı kazandıkları anlamına gelir ki sadece siyasi görüşünden ötürü e, personel çıkartmak kadar hakikaten memlekete yapılabilecek kötülük yok. Bununla ilgili olarak da Eyüp Kahveci'ye buradan tavsiyemiz, normalde personel çıkartmak yerine o personelin daha verimli çalışacağı yeni alanlar oluşturmak. Asıl yöneticiliğinin bu olduğunu düşünüyorum. Herkes kendi e, yönettiği kurumla ilgili belli tasarruflara sahip pozisyonda. Özellikle de belediye başkanı olmasa bile tabii ki belediyedeki yapılacak işlerle ilgili kendi kararlarını mutlaka alacaktır. Ama bizim e, genel anlamdaki bakış açımız e, bu alınan personellerin Yap, e, çalıştıkları yerle ilgili olarak e, sıkıntılar varsa bu sıkıntıların giderilmesi. Yani işçiyi çıkartmak, belediyede çalışan insanları işten çıkarmak bence çok doğru bir hareket değil. Çünkü herkes kendi rızkının peşinde koşturuyor. Herkes kendi kazancının peşinde koşturuyor. E, işe girmiş, o işi hak etmiş insanların da e, iş yerlerinde devam etmesi bence uygun. Tabii ki e, yaptıkları işle ilgili bir soruşturma geçirdiyse, yaptıkları işle ilgili herhangi bir sıkıntısı varsa e, bunların da e, kanunlar çerçevesi içerisinde, hukuk çerçevesi içerisinde gereğinin yapılması kadar doğal bir şey yok. Ancak toplu işten çıkarma veyahut da işçi sayısını belli rakama indireceğiz diye gerçekten işini yapan emekçinin e, işten çıkartılması kadar kötü bir şey yok. Bu insanlar zamanında işe alınmışlarsa bu alınan işlerle ilgili çalışma yapmaya devam etmeleri gerekiyor. Veya bu insanların çalışabileceği alanlar oluşturmak gerekiyor. Zaten asıl profesyonel yöneticilik bana göre alınmış olan personelin çalıştırılabilmesi ve bunun verimlerinin artırılması. İnşallah önümüzdeki süreçte de ben Kütahya Belediyesi'nin de bu söylediklerimiz kapsamında e, belli şeyleri dikkate alıp buna göre bir çalışma yapacağını düşünüyorum. Yoksa kıyım şeklinde personel çıkarmak kadar e, memleket adına kötü bir şey yok. Artı yeni, bu, bu çıkarttığımız personellerin yerine yeni personel alımı söz konusu olursa bu sefer e, Kütahyalı hemşerilerimiz, vatandaşlarımız da ciddi anlamda bir tepki vereceklerdir ki çalışanların şu anda yaptıkları sendikal anlamdaki çalışmalar da kulağımıza geliyor. Önümüzdeki günler içerisinde mutlaka bununla ilgili de belli açıklamalar, belli basın açıklamaları da yapılacaktır. Memleket bizim, bu memlekette yaşayan insanlar bizim insanlarımız, bizim insanlarımızın mağdur edilmesi biz, bizlerin de mağdur edildiği anlamına gelir ki asıl olan çözüm bulmak. Bu insanların doğru ve net bir şekilde memlekete faydalı bir şekilde çalıştırılacağı şekilde bir e, organizasyon yapmak, asıl profesyonellik budur diye düşünüyorum.